Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için dolapta, dondurucuda şeftali nasıl saklanır onu göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şeftalilerimin kabuklarını soyarak başlamak istiyorum. Ve sizinle bir yandan da sohbet edelim. Evet arkadaşlar, şeftali biliyorsunuz meyve olarak da çok lezzetli. İçeceği de çok lezzetli. Ayrıyetten pastalarımıza da artı kurabiyelerimizin üzerine marmelat şeklinde de koyabiliriz. Harika bir tat katıyor arkadaşlar. Sizler de böyle şeftalilerinizi paketler halinde buzdolabında saklayıp daha sonra istediğiniz her şeyde ister sade bir şekilde yiyebilirsiniz, isterseniz tatlılarınızda kullanabilirsiniz, isterseniz de meyve suyunu yapıp çocuklarımıza, kendimize şifa niyetine içebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde hiçbir zararı yok. Evet arkadaşlar, şimdi ben kesim işlemine başladım. Şöyle şeftalimi ortadan tutup 4 parçaya ayırıyorum arkadaşlar ve kenarlarında kalan ufak tefek şeftalilerimi de kesinlikle ziyan etmiyorum. Farkındaysanız gelişi güzel doğruyorum arkadaşlar. İhtiyacım olduğu kadar doğruyorum. Şimdi arkadaşlar ben burada 2 adet şeftalimi poşetimin içine yerleştirmeye başlıyorum. Ve sizler isterseniz 3 adet koyabilirsiniz, 5 adet koyabilirsiniz. Ne kadar dondurucuda yeriniz varsa ve ihtiyacınız olduğu kadar porsiyonlara ayırabilirsiniz arkadaşlar. Ben 2 adet koymayı tercih ettim. Çok çıkardığımda ziyan olmasından korktuğum için böyle 2 adet 2 adet porsiyonlara böldüm arkadaşlar. Şimdi ağzını bağlama işlemimize geçeceğiz arkadaşlar. Lazım olan malzemeler sadece pipet. <laughs> Ve pipetimizi şöyle şeftalilerimizi poşetimizin içerisinde düz bir şekilde yerleştirdikten sonra poşetimizin ağzını tutuyoruz arkadaşlar. Ve pipetimizi alıp poşetimizin ağız kısmından içeri geçiriyoruz. Ve içerisinde olan fazla havamızı alıyoruz arkadaşlar. Bu da niye fazla havamızı alıyoruz? Şöyle dondurucumuzda daha çok yer kaplamaması için. Hava poşeti şiş bir şekilde tuttuğu için sanki içerisinde ürün varmış gibi poşetimiz hava dolu oluyor ve bu da çok yer kaplamasına sebep oluyor. Böyle pipet yardımıyla ne atarsanız atın poşetleyerek dondurucuya pipetinizi kullanın arkadaşlar. Kenarınızda, köşenizde bir pipet mutlaka olsun.
Evet arkadaşlar, hazırladım ben. Şimdi sizler de videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, aboneyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.